Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sevgili canlarım, sevgili yengeçlerim. Yengeçlerimin aşk, kariyer neyse versin sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Bütün dilediğiniz olsun sevgili kardeşlerim. Hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana beni izleyenin şansını versin sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, hayatınız değişiyor artık. Çok güzel kartını verdi. Çok güzel kartlarınızı verdi. En büyük kartı verdi. Aşk, sağlık, kariyer. Neyse beni izleyenin şansını versin. Aşk, sağlık, kariyer, para neyse. Sevgili yengeçlerim, sağlık durumundan test edebilir. Göz problemi olabilir, sağ veya sol olabilir veya da sağ omuz olabilir, sağ veya sol omuz olabilir, boyun olabilir. Sevgili kardeşlerim, bel problemi vardı, bel problemi de bitirecek ve bunu bitirecek ve sağlıklanacaksınız Allah'ın izniyle. Tansiyonunuz yükselebilir. Mesela yengeç burçlar biraz hiddetli, şiddetli olabilir şu aralar. Strese girebilirsin ve bunları bitireceksin Allah'ın izniyle. Biraz pozitif düşünün sevgili yengeçlerim. Hayatın iyi olmaya başladı. Mesela problemleri ağır ağır olsa da bitireceksin. Akrabaların çok kıskanıyor olabilir. Kuzenlerin olabilir. İş yeri kariyerinde olabilir. Babanızdan veya şeflikten, şefle, mesela kendi şefin olabilirsin. İş kurabilirsin. İş yeri kariyerin güzel olmaya başladı sevgili kardeşlerim. Dilediğin gibi olacak senin de. Bütün ne diliyorsan babanız olabilir. Mesela şefin olabilir. İş yerinde kariyerde yüklü bir yani artış olacak para konularına. Emlağa yatırabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin. Finansal konuların çok güzel olmaya başladı. Bankadan para çekmek istiyorsan çekebilirsin. Yani şansın açıldı, başarın geldi. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin, araba alabilirsin. Tatile gidebilirsin. Çok güzel verdi. Kalbi boş olan mesela yengeçlerim, size de evlilik geldi, aşk geldi. Size de çok güzel kartını verdi. Kalbi boş olanla mükemmel olacak. Hayatına yeni birine tanışabilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yerden verdi yine aynısı. Veya da iş yerinden, kariyerinden de olabilir. Bunlarla tanışabilirsin ve evlenebilirsin, imza atabilirsin. Çok güzel verdi. Bir daha versin iş yeri kariyerine veremedi. Son noktaları versin. İş yerinde, kariyerinde patronluk geldi. Patronunuzdan güzel bir hediye alabilirsin. Güzel kartını verdi. Patronluk geldi. Hava grubundan güzel bir hediye alabilirsin. Terazi burcu olur, ikizler burcu olur mesela.
Kova burcu olabilir. Patrondan mesela patronundan veya da tanıdığından, hava grubundan güzel bir müjde alabilirsin. İş yeri kariyerinde yani yükselişlerin, tırmanışların çok güzel. Ama biraz negatif var sende de sevgili yengeçlerim. Sağlığın devamlı problemli, problemleri de bitireceksin, şifalanacak. Bir davesi ağır noktayı veremedi sevgili yengeçlerim. Su kenarına gidersen su grubu olduğun için problemleri ağır ağır olsa da bitireceksin. Su kenarına gidebilirsin, toprağına uğraşabilirsin, saksıyla olabilir. Bahçeye çıkabilirsin, yürüyüş yapabilirsin. Spor yapmaya çalışırsan çok iyi olacak, mutlu ve huzurlu olacak. Biraz negatif var tabii ki. Devamlı negatif düşünüyorsun. Eskileri fazla aşırı düşünmeyin. Yani kesip bırakabilirsin. Yani mucizeler sana da açıldı. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Yengeç burcunu verdiğin ama sevgili kardeşlerim. Yengeç burcunu verdi. Kendi burcunu verdi. Bu kadar mı şansın açık? Bu kadar mı güzellik? Kalbiniz, kalbiniz çok güzel. Annelik veya babalık sizin zaten bir numaralıdır. Annelik ve babalık. Güzel bir müjde alabilirsin. Kendi evladından, kız bebeği evladınızdan güzel bir haber alabilirsin. Sağlığı kötüyse iyileşebilir. Mutlu bir haber alabilirsin. Devamlı kafana takılıyordur mesela. Bunları da bitirecek. Okula giden mesela yengeç burcu olanlar çok güzel olacak. Başarı sağlayacak. Matematikte biraz problemlerim vardı. Matematiği de iyileştireceksin, çok iyi olacak. Yani geçebilir ve güzel bir kariyer yakalayabilirsin. Hobilerinizden para gelebilir. Yıllardır yapmışındır, hobilerinizden para gelebilir, hediye alabilirsin. Ömür boyu para kazanabilirsin. Hobilerinden olabilir. Bir daha versin, son noktayı veremedi. Beni izleyenin şansını versin. Kutlama geldi sevgili arkadaşlarım. Başarı geldi, mutluluk geldi. Hava grubundan kutlamaya bir hediye alabilirsin. Erkek kardeşin olur, kız kardeşin olur. Güzel bir mutlu haber alacaksın, inanamayacaksın gözlerine. Yani kutlamaya gideceksin, tatile gidebilirsin, yemeğe gidebilirsin, gezintiye gidebilirsin. Sevgili yengeçlerim. Hobilerinizden yüklü bir para gelebilir. Yani dış devlette olabilir. Dış devlete gidebilirsin. Dış devlet verdi çünkü. Sınavı kazanırsın, okumaya gidebilirsin. Evlenir gidebilirsin. Vize alabilirsin. Pasaport alabilirsin. Çok güzel şansını verdi sevgili yengeçlerim. Hoşça kalın, pozitifle kalın sevgili kardeşlerim.